Yunus Çakmak, ne haber abi?
İyi, siz nasılsınız?
İyidir, teşekkür ederiz. Şimdi bu Erbap programında işin uzmanlarıyla konuşuyoruz. İçecek meselesini açılışın şarapla yapmıştık. İşte şimdi işin kahve tarafına geldik. Bu işin de erbabı sensin.
Estağfurullah.
Kahveye dair ne varsa konuşacağız. Hazırsan başlayalım.
Hazırım ben.
Önce bir seni tanıyalım abi. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Burası bir kahve okulu dedim bize. Burada neler oluyor? Kısaca bir başlayalım, sonra detaylarına ineceğiz.
iki bin beşten beri kahve sektöründeyim. Burası kahve okulu. Kahvemin tadı barista okulu. Burada barista yetiştiriyoruz. Onun dışında bizim bir de kahve kavurma yeşil çekirdek eğitim verdiğimiz bir yer var. Orada kavurma makineleri var. Bu eğitimleri biz barista, tadım, sensörü, yeşil çekirdek, demleme ve kahveye giriş olarak veriyoruz. Ama bunları biz eğitimden sonra bir bilgisayardan çıktı alıp vermiyoruz. Benim bağlı olduğum bir uluslararası bir dernek var. Specialty Coffee Association, Nitelikli Kahveciler Federasyonu ve Birliği. Bunların işi sadece nitelikli kahveyi öğretmek ve yaymak. Ben de bunların Türkiye'deki yetkili eğitmenlerinden bir tanesiyim. Ya mesela şu son beş yıldır anaerobik fermentasyon diye bir yöntem var. O çok popüler. Mesela şu içtiğiniz kahve anaerobik bir yöntem. Size de verdim.
Evet.
İçtiğiniz zaman çok farklı tatlar alıyorsunuz. Bir de kahvenin varyetesi çok güzel olunca bu başka bir tad oluyor. Kavurma da çok önemli burada. Çok iyi bir kahveyi de mındar edebilirsiniz. Yani kötü kavurursanız çok kaliteli bir et gibi düşünün kahveyi de.
Evet, kötü pişirirsen kötü gider.
Kötü pişirirsen kötü olur yani. Kahvede öyle bir şey. üç yıldır da bir ilk Türk olarak Afrika'daki çiftçilere kahve toplama ve işleme eğitim veriyor. Daha zaten bundan bir ay önce geldim Etiyopya'dan. Etiyopya'da çok büyük bir kahve firmasına ilk defa natürelle anaerobik fermentasyon yaptık. Sahibi de bir Türk Etiyopya'da bu arada. Çok gurur verici bir şey. Dünyaya yavaş yavaş yayılıyoruz.
Süper. Şimdi kahve şöyle, kahve böyle diye konuşuyoruz ama çok basit temelde kahve nedir diye sorarsam ne, ne cevap vereceksin bana?
Kahve eşittir meyve suyu. Normal nitelikli bir güzel kahvedeki kafein kadar kafein yok. Sadece zararlı. Bu kadar net.
Yani özetle kahve dediğin şey meyve suyudur.
Meyve. Biz o meyvenin suyunu içiyoruz. İçtiğimiz zaman bir keyif almamız gerekiyor. Mutlu olmamız gerekiyor.
Arkanda bir, onun da detayını getireceğiz ekrana, bir kahvenin soy ağacı var.
Evet.
Bunlar kahvenin çeşitlerini mi gösteriyor bize? Kaç çeşit kahve türü var?
Şimdi en çok bilinen Arabica ile Robusta'yı biliyor Türkiye'deki insanlar. Ama aslında çok fazla çeşit var. Mesela şurada gördüğünüz Liberica, Ecedanus, Canephora, bunların hepsi tür. O türlerin bir de varyantları var. Çeşitleri, soy ağacı gibi düşünün.
Hı hı.
Mesela Asyalı, Çinli, Japon gibi ama soyu nereye dayanıyor? Asyalı gibi. Kahvede de böyle türler var. Buradaki görmüş olduğumuz varyetelerin hepsinin, yani yarısından çoğu laboratuvarda yapılıyor. Ama çok iyi varyeteler de var. Arabika'nın, Robusta'nın çeşitlerinde varyeteleri var.
Yani özetle bir rakam verebiliyor musun? Şu kadar.
yüz kırktan fazla. Bunu neden anlatıyoruz biz? Varyetenin en büyük önemi kahve paketi aldığınız zaman yükseklik, kavrulma tarihi, varyetesi, cinsi bunları yazıyor. Mesela geisha ise direktmen bir kahveden anlayan, kahveyi seven birisi direktmen gözleri açılıyor. Geisha'yı böyle kiloyla satmazlar. Hep kavanozlarda satarlar. Dünyanın en özel türü, varyetesi demiyorum. Ece dönüsü.
Mesela bu tür dünyanın en özel türü. Son iki üç yıldır Kolombiyalı bir çiftçi yarışmada kullandı. Bunun olayı da Arabika ağacı gibi. Mesela yüz kilo bir meyveden elli kilo çekirdek kahve çekirdeği alıyorsanız bundan yüz kilodan daha az miktarda aldığınız için, tarımı da zor olduğu için, çok fazla geliştirilmediği için kapağı açar açmaz direktmen bakın çilek, guava, papaya, yeşil çay. kırk gramı doksan dolar falan. Yani kok, kok, ya kahve gibi kokmuyor, öyle söyleyeyim size. Yani koklattırayım mı?
Senin,
Hamza koklattırır mısın?
senin sen, sen zaten koklayınca senin surat ifadenden aldık. Abi muhteşem kokuyor ya.
Ya. Dubai'de bir tane kahveciden aldım onu ben.
Vallahi kendi adıma konuşuyorum. Daha röportajın yarısındayız. Ben ne kadar cahil olduğumu şu an.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Öyle dümdüz eve gidip biz de böyle üçü bir arada mı yapsak falan diye.
Ya, ya o onu hiç onu hiç konuşmuyorum zaten.
<laughs> Yok zaten o, o, o kadar değil canım. Yani bir filtre kahve makinemiz var. Bir şeyler yapıyoruz biz de kendi çapımızda ama sen acayip aydınlatıyorsun abi, süper. Hazır bu geyiğe girmişken bununla devam edeyim. Evde demliyoruz, yapıyoruz bir şeyler ya da bir yere gidip içiyoruz falan ama aa kahve iyiymiş diyoruz. İyi kahve ne demek? Biz neye iyi kahve diyoruz? Onu nasıl anlayacağız kahvenin iyi olup olmadığını?
Birincisi kahvenin tarihine bakacağız. Kavrum tarihine, hasat yılına. Eğer kendimiz yapıyorsak ya da bir arkadaşımız yapıyorsa. Bir yere gittiniz. Arkadaşınız size bir V seksen demliyor. Elde böyle manuel. Ben demin demledim ya size.
Hı hı.
Öyle bir demleme yapıyor. İşte nereden aldım bu kahveyi? Şuradan aldım. Yüksekliği neydi? Varyetesi neydi? Çünkü zaten nitelikli kahveye bir elinizi kaptırdığınız zaman komple gidiyorsunuz. Kafe açmaya kadar giden var yani.
Geçmiş olsun.
Şu anda çok büyük firmaların sahipleri de zaten ya bankacı ya mühendis. Mesela tabii ticari kahveyle nitelikli kahveyi ayırmamız lazım.
Hikaye hep böyle başlıyor.
Şimdi Starbucks'a gittiğin zaman filtre kahve aldığım zaman orada çok böyle sert geliyor. Tuz atıp içebiliyorum ancak o dengeyi kurmak için.
Tuz atıyorsun.
Evet.
İlk defa duydum.
Deneyin, rahat içemiyorsunuz.
Yani kahvede tuzu ilk defa duymadım. Kız isterken oldu da.
Evet.
<laughs> Starbucks'ta olmadı yani.
Tuz ama tuz böyle bir tutam. Bir tutam tuz. Çünkü çok dark roast kahvelerde sertliğini almak için tuz atıp için.
Kahvenin iyisi kısaca nitelikli kahve diyebiliriz yani.
Nitelikli kahve, nitelikli kahve de öyle nitelikli kahve olmuyor. Mesela bir demleme ekipmanı olan bir coffee shop var diyelim. Demleme, demleme ekipmanı koymuş benim yaptığım gibi. O nitelikli kahveci değil. Demleme ekipmanı koyma nitelikli kahveci olmuyor. Kahvenin de nitelikli olması lazım. Kullandığım makinenin de nitelikli olması lazım. Bir video gördüm. Japonya'da bir tane yaşlı amcamız nitelikli kahve satıyor. Adamda espresso makinesi yok. Sadece bir tane değirmen koymuş. iki üç tane V altmış koymuş. Ama sadece demleme yapıyor. Küçük küçük tartmış kavanozlara koymuş kahveleri, onları öğütüp öğütüp yapıyor. O nitelikli kahveci. Espresso makinesi bile yok. Latte bile vermiyor. Mesela şeker isteyene kızıyor. Süt isteyene kızıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Şimdi oralara da geleceğim. Sütlü kahve diye bir şey var mı? Ya var da ya da işte şekerli kahve. Var da doğru mu yapıyoruz biz buna süt katarak, şeker katarak?
Süt kesinlikle kahveye girmez ama koyabilirler. Ona bir yasak getiremeyiz. Gerçekten bazı kahvecilerde şeker yoktur. Nitelikli kahvecilerde. Şeker vermezler. Şurup zaten kesinlikle demiyorum. Şurup, nitelikli kahveye kesinlikle şurup girmez. Kahvenin tadını da alayım. Süt tadı da gelsin. Biraz o keskinliğini alayım diyorsanız cortado içebilirler. Cortado'da bire iki oranında espresso, yani yirmi gram kahve koydunuz. kırk milim öz aldınız. kırk milim de süt koyduğunuz zaman kırka kırk seksen oranında hem kahve tadı alttan gelsin hem süt tadı da gelsin. Tam yağlı sütle, günlük sütle yapsınlar. Mesela barista yarışmalarında çıkıyor baristalar. Kural şu: on beş dakikanız var. dört espresso, dört cappuccino, dört tane de marka içecek size özel. Baharatlarla işte şey, Doğal meyvelerle yaptığınız. Mesela çıktı bir tane Avustralyalı barista, dedi ki espressolarından sonra. Şimdi dedi size dört tane latte ya da cappuccino yapacağım. İneğe Mimi'nin sütüyle yapacağım. İneğe Mimi'ye Mozart dinlettim. Yonca yaprağı yedirdim. Şu tatları alacaksınız sütten. Hollanda'ya gittiğim zaman hep latte içiyorum. Çünkü sütü çok güzel. Almanya'da sütler çok güzel. Süt için ama günlük olsun ve tam yağlı olsun.
Allah Allah. İneğin Mozart dinlemesi gerçekten işe yaradı mı peki?
Ya dünya ikincisi oldu adam ya.
Birinci ne yaptı abi? İneğe Beethoven falan mı dinletti? <laughs>
Yok. Birincinin sütü de <laughs> birincinin sütü de şeydi. E, o da günlük taze sütten yaptı ama ikinci olan Avustralyalı çocuk resmen bunu söyledi. İneğe Mimi'ye Mozart dinletip yonca yaprağı yedirdim diyor.
Süper. Peki bu kahve nereli abi? Nereden çıktı bu kahve?
Kahvenin vatanı Etiyopya diyorlar ama Etiyopyalı değil.
Nereli?
Bin tane Etiyopyalıya sordum. Yemen. Yemen'de çıktı diyorlar. Ama biz eğitimlerimizde de bunu söylüyoruz. Diyoruz ki kahve Habeşistan'da bulundu ama bunu Etiyopyalılar kabul etmiyor. Kahve Yemen'den gelir. Zaten kahve Yemen'den gelir sözü de oradan geliyor.
Hmm.
Bu toprakla alakalı bir şey. Yemen'den çıkıyor. Müthiş kahveler çıkıyor ama şu anda alamıyoruz. Savaş dolayısıyla. Hala savaş devam ediyor.
Evet, evet, evet.
Ama Yemen'in kahveleri de müthiş.
Peki kahvenin yanında ne tüketmeliyiz? Ne tüketsek doğru olur?
Kahve sek içilmeli. Önermiyorum yani. Bu benim kahvenin yanında bir tatlı, özellikle baskın tatlılar gitmiyor.
Sek yani. Aslında o zaman bir önceki soruya dönecek olursa kahveye süt falan da konmaz diyorsun sen yani.
Tabii kesinlikle. Bir algı var. Kahveye süt girmez dediğim anda insanlar bana böyle yapıyor. Nasıl ya? İçilmiyor ki. Gel bir nitelikli kahve yapayım sana bakayım nasıl içiliyor. Meyve suyu gibi. Benim annem anaerobikten başka kahve içmiyor ya. Demin ki içtiğiniz kahveden başka kahve içmiyor annem.
Şimdi Şimdi az önce sen kahve yapıyorum deyince direkt içeri girdiğimizde ben bir tereddüt ettim. Ya dedim sorsam mı süt var mı acaba? Çünkü ben de öyleyim.
Bak işte. Şimdi
Şimdi bir yaptın abi, süte müte ne gerek var yani?
değil mi?
Çekime başlamadan önce de arkadaşım aradı, dedi ki bir kahve içelim mi dedi işim bittikten sonra. Vallahi gitmeyeceğim yanına. <laughs> Yani <laughs> kahve içtim çünkü.
Türk kahvesini hep yanlış yapıyoruz. Soğuk suyla yapıyoruz.
Türk kahvesi bunda yapılır yani aslında.
Türk kahvesi dışı bakır, içi gümüş cezveyle yapılır.
Hı hı.
beş ile yedi gram arası kahve koyulur. otuz ile elli derecede su koyulur. iki dakikayı geçmez kaynaması. Ha, kumda kahve yapıyorlar görüyorsunuz.
Evet.
Abi kumda, közde bunların hiçbirisi bir özellik katmıyor. Önemli olan cezve ve kahvenin tazeliği ve kahveyi taze öğütmeniz.
Buradan biraz bahsedelim. Burada neler yapıyorsunuz diye bir soru hazırladım sana. Barista eğitimi veriyoruz dedim videonun başında. Peki bu barista eğitiminin içinde de var mı bu isim yazma olayı?
Karton bardağı zaten ben karşıyım. Karton bardakta olmaz bu iş. Filtre kahveyi içtiğin cam bardağı gördün mü? Ne kadar değişik.
Evet.
Bazen kahve tadımlarını değişik konyak bardaklarıyla yapıyoruz ki güzelce ne aroma yayılsın diye. Bir de bunu ben söylüyorsam karton bardakta kahve vermeyi anlatırsam beni taşlarlar. Zaten bu kahvenin, nitelikli kahvenin kimyasına aykırı bir şey. Direkt ben kartonla buluşturmak nedir kahveyi? O güzelim kahveyi. Biz o kadar uğraşacağız. Bütün işleminde anlatacağız. Bir de kartona koyacağız. Kartonda kahve olmaz ya.
Dolayısıyla isim yazmak olayı da çöpe gidiyor. Peki burada ne öğreniyoruz biz?
Kesinlikle. Burada mesleğiniz yok.
Ya da herhangi bir mesleğim var ama boş vaktim de var.
Mesleğiniz var ya da yurt dışına gideceksiniz ya da yurt dışında çalışacaksınız ya da kahve dükkanı açacaksınız. Geliyorsunuz bize, eğitimini alıyorsunuz, belgelerinizi alıyorsunuz, işe giriyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Özür dilerim, bu belgeler uluslararası geçerliğe sahip mi?
Evet, evet, evet. S C A eğitimleri, S C A, S C A eğitimleri veriyoruz.
Yani sana geldim, eğitimimi tamamladım.
Bana geldin dedi ki demleme konusunda kendimi geliştireceğim dedi. Demleme konusunda eğitim veriyoruz.
Barista mı olmam gerekiyor eğitim almak için yoksa sıfır?
Baristaysan eğer, baristaysan eğer demlemede kendini geliştirmek istiyorsan demleme eğitimi veriyoruz.
Hı hı.
Kavurmada geliştirmek istiyorsan kavurma veriyoruz. Tadım yaparken geliştirmek istiyorsan tadım veriyoruz.
Hı hı.
Hiçbirini bilmiyorsan sıfırdan eğitim veriyoruz. İngilizce veriyoruz, Arapça veriyoruz, Farsça veriyoruz.
Programımızın sana özel bölümü var. Sana özel bölümüne geçelim. Hazırsan başlayalım. Sen birçok kahve çeşidi var dedin ama sevdiğin kahve çeşitlerini aklına getir ve kendi karakterini düşündüğünde sen hangi kahve çeşidisin? Neye benziyorsun? Senin karakterin neye benziyor?
Geisha ile Bourbon arasında kalıyorum. Tür olarak, varyete olarak. Geisha ile Bourbon.
Neden?
Çünkü mesela Geisha varyetesindeki bir Panama Geisha'yı hiç kahve yapmayan birisi bile çok mükemmel olmasa bile iyi oluyor. Geisha varyeteli bir çekirdek.
Hmm.
Ben de kendimden yola çıkaraktan çok böyle eğitimlerde özellikle çok sabırlı davranıyorum. Çok zor insanlar da geliyor. Çünkü ben bir eğitmenim. O olumsuzlukta bile insanlardaki o sönmeye yakın olan ışığı yükseltip onları barista yapıyorum. Bu karakter olaraktan ben ona benzetiyorum yani.
Peki şimdi sen geisha kahve olarak diyelim ki demlendin.
Evet.
Sen artık bir kahvesin hayat, hayatta, dünyada. O kahve hazır duruyor burada. Ve o kahveyi dünyada sadece bir kişi içebilir. Bu kim olmalı? Ailenden de olabilir, sevdiğin bir ünlü de olabilir. Kim içsin istersin seni?
Ailem içsin, ailem içsin, başkası içmesin, başkasına yar olmasın. <laughs> Zaten öyle en özel kahveleri getirince ya kardeşim içiyor ya annem içiyor ya da Hamza içiyor.
Hmm.
Biz içiyoruz, biz aileyiz. Değer bilecek onlar, başkası değer bilmez yani. Beni harcayacaksa ailem harcasın. <laughs>
Son sorumuz şu. En sevdiğin müzik türü hangisi?
Mozart'ın Amadeus'una gittim, tiyatrosuna.
Hı hı.
Oradan çıktım, Müslüm dinledim.
Tamam, şöyle soruyu şöyle düzelteyim o zaman. Bir ortamdasınız. Mozart var.
Evet.
Müslüm Gürses var. Chopin var.
Evet.
Chopin, Mozart ve Müslüm Gürses oturuyorlar.
Evet.
Hangisine hangi kahveyi ikram edersin? Sana bırakıyoruz dediler.
Müslüm Gürses'e espresso veririm. Mozart'a Mozart'a cortado yaparım. Chopin'e de V altmış yaparım.
Neden?
Çünkü Chopin'in müzikleri biraz fazla duygusal. Biraz daha sert gibi Mozart'a göre. Mozart'ın çünkü gelgitleri var. Ona biraz sütlü yaparım. Chopin'e de filtre kahve, ona da geisha demlerim. Müslüm Gürses'e biraz daha büyük fincan yakışmaz. Müslüm Baba'ya biraz daha küçük fincanda espressosunu içsin <laughs> derim.
Ee, valla çok memnun olduk. Çok güzel bilgiler verdin.
Ben de memnun oldum.
Ee, seni tanıdığıma da özellikle memnunum.
Teşekkür ederim. Ben de.
Bizi tanıştıran Nesibe arkadaşımıza da buradan selamlarımızı yollayalım.
Aynen, selamlar.
Ben de kendi arkadaşlarıma şuradan izninle bir mesaj vermek istiyorum. Bundan sonra beni kahve içmeye çağıracaksınız abi. <laughs> Mekan belli artık bu saatten sonra. Artık dışarı Starbucks falan hikaye olur benim için bu saatten sonra.
Aynen.
Yeniden görüşmek üzere.
İnşallah.
İzleyicilerimiz eminim ki çok güzel bilgiler aldılar. İzleyicilerimize de teşekkür edelim. Sana da teşekkür edelim.
Rica ederim.
İzleyicilerimizden de abone olmaları konusunda ricada bulunalım.
Aynen, abone olsunlar.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.